Merhaba. Bugün ebeveynlerin trafikte çocuklara örnek olan davranışları hakkında sohbet edeceğiz. Konuğum sevgili Simge Fıstıkoğlu. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim ben de.
Bir süredir aklımı kurcalayan bir konu var. Onu danışmak istiyorum. Ee, bu öfke konusu e, içinde yaşadığımız tabii ki e, hayatın, yüzyılın içinde çok sık karşımıza çıkıyor. Bilhassa trafikte. Şimdi ben burada e, kendi sinirime, öfkeme hakim olsam bile bazen trafikte karşılaştığım bir sürücünün abartılı tepkisi, kornaya basması, e, böyle çok e, belki hakarete varan sözler sarf etmesi beni biraz endişelendiriyor açıkçası. Çünkü hani biliyorum ki çocuğum e, tüm yaşananları kaydediyor. Yani ve bazı sürücüler maalesef arabada bir çocuk yokmuş gibi davranıyor. Bu konuda ne önerirsiniz bana? Öfkeyle ilgili özellikle.
Çocuklarımızı bir cam fanus içerisinde yetiştirmemiz elbette ki çok mümkün değil. Gönül ister ki tabii ki böyle sahnelere çok maruz kalmasınlar ama bir yandan da bir noktada böyle şeylere şahit oluyorlar. Öfke aslında pek çok duygu gibi, hatta tüm duygular gibi son derece doğal bir duygu. Bizi harekete geçiren, hatta bizi koruyan bir duygu. Ama bazen öfke bizleri ele geçiriyor. Bağırmak, sözlü, fiziksel şiddet uygulamak gibi, ötekine sataşmak gibi, korna çalmak gibi gereksiz zamanlarda ya da direksiyon kırmak gibi.
Hı hı.
Ve maalesef tabii ki çocuklar buna şahit olabiliyor. Böyle anlarda ebeveynin tavrı, duruşu, süreci nasıl karşıladığı çok önemli. Bizler de ebeveynler olarak tabii ki çok öfkelenebiliriz. Çoğu zaman da o trafikteki öfke davranışı olayın kendisiyle alakalı olmuyor. O bir e, semptom, bir tetikleyiciyle birlikte ortaya çıkıyor. Her zaman mükemmel davranmak mümkün değil ama mümkünse önce bir nefes alıp kendimize bir bakmak. Siz ne durumdasınız, siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi ve mümkünse durumu çocuğunuza anlatabilirsiniz eğer çok büyük bir hadise cereyan etmiyorsa.
Hı hı.
Çocuklar görerek öğreniyorlar. Ebeveynlerin davranışlarını takip ederek süreçleri içselleştiriyorlar. Dolayısıyla sizin nasıl davranacağınız önemli olacak.